Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aternos sunucumda oynamaya başladık. Artık Aternos sunucumda da oynayabilirim. Aternos sunucusunda videoda atabilirim. Videomuza hemen bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Neyse, hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bendeki, eğer ki bu benimki bir sunucuyu kurmak isterseniz pluginler burada. Birkaç kere mesela rastgele bir şey yazdım. Şu kurucu tagını getirmek için uğraştım da o yüzden bazı modlar gereksiz yere. Arkadaşlar dün Chicken Olmas'ın sunucusunda oynadığım bir video atmıştım. Hatta bu sunucudan yine çıkmıştım. Şimdi ise ne yapacağımı düşünüyorum. Yani ne yapmamı istediklerinizi yorumlara yazın lütfen. Çünkü fazla bir içerik bulamıyorum. İçerik yayınlayacağım ama yayınlayamıyorum. Çünkü yapacağımı yani yapacağım mesela Minecraft oynuyorum. Hangi YouTuber'ın ya da hangi kendi sunucumda oynayacağımı karar veremiyorum. Mesela biriniz bir videoda yazmıştı ki Murder Mystery iki çekin. Murder Mystery iki çekmeye çalışıyoruz ama arkadaşım fazla müsait olmuyor. Hatta neredeyse hiç müsait olmuyor. O yüzden pek fazla Murder Mystery çekemeyeceğiz. Yani tek başıma çekebilirim. O da fazla eğlenceli olmuyor. Yani siz de ne yapmamızı istediğinizi yorumlara yazın. Onu da çekmeye çalışacağız. Yani mesela Murder Mystery iki istiyorsanız Roblox'ta söyleyin, biz hemen çekelim. Roblox'ta ya da Minecraft'ta falan önerdiğiniz bir sunucu, Roblox'ta da bir mod falan varsa söyleyebilirsiniz. Onu oynayabiliriz.
Yani normalde arkadaşımla video atacaktım ama dediğim gibi fazla müsait olmuyor o da. Fazla da müsait olmadığı için onunla fazla video çekemeyebiliriz. Yani bugün Roblox videosu gelir mi bilmiyorum. Atarsam atarım. Neyse. Ha bir de arkadaşlar, ben bir ara Roblox Aimblocks Beta çekmiştim. Eğer ki o Roblox Aimblocks Beta'nın devamı, devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya normalde çok fazla ünlü ya da ünlü bir YouTuber olsam otuz bin like falan derdim. Ama maalesef ki otuz bin like dememin imkanı yok. Neden? Çünkü gelmiyor. O yüzden bu videoya imkansız bir hedef koyuyorum. Gelmeyeceğini biliyorum. beş like, pardon yedi like gelirse Aimblocks Beta çekeceğim. İmkansız bir hedef. Çünkü mesela bir videomuz iki yüz izleniyor, on iki izleniyor, yüz izleniyor, dört yüz izleniyor. Ama iki iki üç abone oluyor. yirmi altı aboneyiz bile. Yani düşünün. Şu an benim bütün videolarımın izlenme sayısının toplamı benim hesapladığıma göre, hatta bakayım istiyorsanız. iki dakika halledeyim şunu. Hatta ekranı siz görün. Bakayım istiyorsanız. yirmi altı aboneyiz. otuz dört videom var. Bununla beraber otuz dört, otuz beş, bir dahaki ile otuz altı videomuz olacak. Şu yüklensin. Direkt bakalım. Bakın. Chicken abinin sunucusu, Chicken'ın Holme, Chicken Holmes'in sunucusunda oynadığım video kırk bir izlenme. İlk gösterim. Clutcher'ı denediğim on yedi. World Edit iki yüz on üç. Zıplayarak oyunu bitirmeye çalışıyorum. Part dört on altı. Zıplayarak bit-, oyunu bitirmeye çalıştım. Part üç. Zıplayarak oyunu bitirmeye çalıştım. Part iki on üç. Part üç on iki. Zıplayarak oyunu bitirmeye çalıştım. Part bir yirmi iki.
Aternos sunucuma World Edit kurdum. Part iki altmış bir. Bunların neredeyse hepsi sıfır yorum almış. altmış bir izlenme. Aternos sunucuma World Edit kurdum. altmış beş izlenme. Minecraft güçlü eşyalarımın kodlarını gösterdim. yetmiş iki izlenme, iki de yorum. Şey, bir tanesine bir tane izleyicimiz sanırım yorum atmıştı. Ona ben yanıt attım, o yüzden iki. Çok üzgünüm. otuz beş izlenme, yorum bir. O da kuzenim atmış. Arkadaşımla, yani kuzenimle Roblox Murder Mystery iki oynadık. Part üç altmış bir izlenme. Murder Mystery iki oynadık. Part iki dört yüz yirmi iki izlenme. Bu bir rekor neredeyse. Yani bize göre bir rekor. Arkadaşımla Roblox Murder Mystery iki oynadık. Part bir yüz altmış dokuz izlenme. Mesela hepsinin izlenmelerini söyleyeceğim sadece şimdi. yirmi altı, yirmi beş, altı, yirmi beş, yetmiş dört, elli bir, on bir, beş, iki yüz kırk dokuz, iki yüz altmış sekiz, on altı, dokuz, on bir, yirmi dört, otuz iki, elli dokuz. Yani şu an bunların toplamı bini geçmiş durumda. Bini geçmiştir artık. Yani isteyenler dediklerimi hesaplasın ya da kanalıma girip ana sayfasından baksınlar otuz dört tane video olduğuna ve kaç tane izlenme aldığına. Yani hiç kimse like atıp abone olmadığı için, yorum da atmadığı için, yani yorum atarsanız dediğiniz yorumda dediğiniz içerikteki içeriği çekeriz yani, ama oyun için. Mesela ben mesela ne demiştim? yüz bin ya da bir milyon abone oldu mu ben ve kuzenim yüzümüzü göstereceğiz dedim. Değil mi? Öyle dedim. Ama göstermemiz imkansız. Neden? Çünkü kimse like atıp abone olmuyor. Eğer ki herkes şu an like atıp abone olsaydı belki şu an biz bin aboneyi bile geçmiştik. Hatta benim hedefim ne? üç yüz abone. üç yüz aboneyi bile geçmiştik. bin abone olmuştuk.
Kim bilir, belki siz videoları paylaşırsanız arkadaşlarınız da bizi takip etmeye başlar. Bizi takip etmeye başlayınca da kim bilir belki üç yüz abone, bin abone, iki bin abone falan oluruz yani. Ama maalesef olamadığımız için ve videomu, videomuzu da burada sonlandırdığımız için görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Bir like atıp abone olup bir de videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çek, çekmemizi istediğiniz oyundaki içeriği yorumlara yazın. Çekmeye çalışacağız. Bugünün ikinci ve üçüncü videosunu çekeceğiz. O yüzden bildirimleri açık tutun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.